Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay bir bayram tatlısı tarifiyle geldim. Böyle kalbura bastıdan daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha lezzetli. Aynı kalbura bastı kıyırlığında damaklarınızı şenlendirecek, misafirlerinize çok güzel ikramlık olacak kolay bir tatlı tarifiyle geldim. Sözü çok uzatmadan tarifime başlıyorum. Bir yumurtayı kaseye alıyorum. Yumurtanın üzerine şöyle yarım çay bardağından bir tık daha az sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağına kadar doldurabilirsiniz ama bu kadarı da yeterli oluyor. Yumurta ve yağı şöyle güzelce çırpıyorum. İçerisine 125 gram kadar tereyağı veya margarini ekleyelim. Bir çay bardağı dolusu klasik çay bardağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi 100 mililitrelik irmik ekliyorum. Yarım su bardağı kırılmış, kıyılmış fındık ekliyorum. Fındık yoksa ceviz de kullanabilirsiniz. İlk etapta bir su bardağı un ekleyeceğim. Daha sonra ihtiyaç olunca tekrar un eklemesi yapacağım arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Hemen şöyle elimle oda sıcaklığında olsun arkadaşlar, kullanacağınız katı yağınız mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Çok sert olursa hamurunuzu yoğuramayabilirsiniz. Hamurun içerisinde yağ parçalanmayacaktır. Şöyle toparlıyorum. Unun biraz az geldiğini düşünerek şöyle yarım su bardağı un daha ilave ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. 1 çay bardağı da irmik kullanıyorum arkadaşlar. Kullandığım su bardağı gördüğünüz gibi 200 mililitrelik klasik su bardağı. Hamurumu hafifçe toparlıyorum. Hava çok sıcak olduğu için çok fazla yoğurmayacağım. Hamurun yağı iyice eriyip hamurun dışına atmasını istemiyoruz. Hamurumuzun kalitesi bozulur yoksa. Hemen toparlandıktan sonra şöyle yuvarlaklar yapıp küçük bir bezelere ayırıyorum ceviz büyüklüğündeki. Bu etap porsiyonlamamızı sağlıyor arkadaşlar. Tatlıların boyutlarının aynı olmasını sağlıyor. Tabii ben bu boyutlarını aynı tutmada çok başarılı değilim. Ama Yine de porsiyonladıktan sonra şöyle elimizle oval bir şekilde, yassı bir şekilde inceltip şöyle bir bıçak yardımıyla hamuru kesmeden, yani tabanına kadar kesip bölmeden şöyle hızlıca çizikler atıyoruz arkadaşlar. İçerisindeki fındıkla lezzetli bir tatlı olacak. Böyle baklava yermiş gibi hissedeceksiniz. Sadece şöyle bastırarak çizikler atıyorum. Ve tatlımız böylelikle hazır oluyor. Gördüğünüz gibi çok fazla el oyalamıyor arkadaşlar. Yapımı gerçekten yarım saatinizi almaz. Şerbetinizi de önceden ocağa koyup hazır ettiğinizde sadece pişmesini bekleyeceksiniz. Şerbetini de çok hızlı çekiyor bu arada. Şerbet çekmesini de beklemiyorsunuz. Hepsini bu şekilde yapıp fırın tepsisine diziyorum. Toplamda 20 tane tatlı elde ettim. Bir fırın tepsisi ölçüsü bu arkadaşlar. Siz dilerseniz iki katına çıkarıp ölçüyü artırabilirsiniz. 180 derecelik fırına gönderiyorum. Kızarana kadar pişireceğim. Hemen şerbetini hazırlamaya geçiyorum. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su kullanacağım arkadaşlar. Yine kullandığım bardak 200 mililitrelik klasik su bardağı. Şerbeti şeker eriyene kadar karıştırıp ocağın altını açıyorum. Şekeri ilk başta eritmeniz önemli arkadaşlar. Yoksa şerbetiniz şekerlenebilir. Bu yüzden eriyene kadar karıştırın. Daha sonra kaynamaya bırakın. Şöyle küçük ateşte 10 dakika kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatmanız yeterli olacak. Baktığınız şerbetinizin kıvamı koyulaştı. Şöyle birkaç damla limon sıkıp ocağın altını kapatalım. Şerbetimizi hızlı bir şekilde soğuyabilecek bir yere alalım. Şerbet soğuduktan sonra fırından çıkan tatlıyı 1 dakika şöyle ilk sıcaklığı geçene kadar bekletelim. 1 dakika sonra soğumuş olan şerbetiyle buluşturalım. Çok hızlı bir şekilde çekecek şerbetini, tatlı sıcak olduğu için ve iç dokusuna kadar da gayet çekiyor arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Bakın şöyle 2-3 dakika kadar beklettim. 2-3 dakika sonra hemen tatlıyı ters çeviriyorum ki üst kısmı kuru kalmasın. Üst kısmı da güzelce şerbetini çeksin. İçine kadar tatlının şerbetini çekmesini bu şekilde sağlayalım. Hepsini ters çevirelim. Bir 10-15 dakika da bu şekilde bekleteceğim.
Hatta 10 dakika bile sürmüyor arkadaşlar. Çok çabuk çekiyor. Evet, servis tabağına aldım. Tatlının servisi hazır. Şimdi görücüye çıkma vakti. Üzerini birazcık süsleyeceğiz fıstık tozuyla. Fıstık tozunuz yoksa hiç süslemenize gerek yok. Ya da illa süsleyeceğim derseniz Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Cevizle süsleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde de ikram edebilirsiniz. Güzel bir tatlı oldu. Kıyır kıyır böyle ağzınızda asla hamurlaşma olmayan çok güzel bir lezzet. Günlerce de bayatlamıyor. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle bıçakla neresinden böleyim, şuradan mı böleyim, buradan mı böleyim derken biraz oyalandım. Bakın iç dokusu da güzelce şerbetini çekmiş. Güzel bir tatlı oldu. Şöyle bakın, içi gayet güzel şerbetlenmiş. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bayramda kolay tatlılar işinizi daha da kolaylaştıracak arkadaşlar. Önceden yapıp hazırda bulundurabilirsiniz. Kıyırlığını kaybetmiyor. Çok fazla böyle yumuşaması olmuyor. Seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir tarif. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.